üç yüz on sekiz on altı on altı.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Kaç para oldu hepsinin acaba? Belki alalım, sen de belki
Ya okula gidiyordu işte çocuk. Ben de yataktan kalktım sesi duyunca. Anama dedim telefon et Elif'e, kızıma. İşte telefon ettik, cevap vermeyince ben de olay yerine gittim koşarak. Baktım bir kişi var molozların altında, evin altında. İşte çıkarttık, şeye koyduk. Götürdük hastaneye. Okula gidiyordu.
Peki abi her gün kullandığı yol burası mıydı?
Belli değil. Bu, bu yolu da kullanıyor. Şimdi kardeşi şurada amcaoğlunun kızı var. Beraber trene bineceklerdi. Onu bekliyormuş. E işte son son senesiydi.
Üniversite sınavına hazırlanıyordu.
Aynen.
Nereye istiyordu abi üniversite olarak?
İşte eczacı olacağım diyordu. He.
Abi otobüse binip ondan sonra metroya biniyordu önce.
Herkesin bir hayali var. Evet. Yok yok, otobüse binmiyor. Buradan Osman Gazi'ye yürüyorlar ya. on dakikada oradalar. sekiz dakikada hemen. Üst geçitte.
Eczacılık istiyordu abi.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra metroya biniyorlardı abi.
Ha, evet, metro ile gidiyordu Esentepe.
Y- yürüyerek metro istasyonu Esentepe okula gidiyordu oradan abi.
Aynen. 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 Hı hı.
Tamam.